Olay Televizyonu Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Gündemin izlerinde bu akşam tarih konuşacağız. İki önemli tarihi on sekiz Mart ve yirmi bir Mart. Çanakkale Deniz Zaferi'nin doksan yedinci yıl dönümü geçtiğimiz günlerde kutlandı. Bugünse yirmi bir Mart. Nevruz, Nevroz, Mart dokuzu ya da Türkçe anlamıyla yeni gün. Türkiye'de Nevruz denince akla maalesef krizler, gerginlikler, ölümler geliyor. Ama biz bu akşam savaş alanına dönen sokakları değil, Nevruz'un bizatihi kendisini, tarihteki yerini irdelemeye çalışacağız. Gündemin izleri başlıyor.
Yüzlerce toplulukta farklı adlarla beş bin yıldan bu yana kutlanan Nevruz, kültürel miras yoluyla günümüze kadar ulaşan en eski bayramlardan biri. Farsça yeni gün anlamına gelen Nevruz, dünyadaki çeşitli Türk topluluklarında en ulu gün olarak biliniyor ve Nevroz, Navrız, Yeni Gün, Ulu Gün, Mart dokuzu gibi adlarla anılıyor. Mezopotamya ve Orta Asya halkları tarafından kutlanan baharı karşılama günü olarak bilinen Nevruz, son yıllarda Türkiye'de politik kimlik kazansa da Türklerin en eski bayramı olarak kabul ediliyor. Eski Türklerle İranlıların yılbaşı olarak kabul ettikleri Nevruz'la ilgili birçok efsane ve dini inanış var. Özellikle Nevruz'da yakılan ateş Türkler için büyük önem taşıyor. Bu nedenle Nevruz'da ateş yakmak ve üzerinden atlamak bir gelenek sayılıyor. Nevruz, Türkiye'nin farklı bölgelerinde ve Türk coğrafyasında birbirinden ilginç ve farklı ritüellerle kutlanıyor.
Evet, gündemin izlerinde bu akşam tarihçi bir konuğumuz var. Araştırmacı yazar Raif Kaplanoğlu ile birlikteyiz. Sayın Kaplanoğlu hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, önce Nevruz'u konuşalım e, istiyorum. Aslına bakılırsa e, Türkiye için yeni bir kavram olduğunu e, görüyoruz bilinirlik e, anlamında. Biz Ergenekon'dan çıkışı bilirdik, e, demir dövme törenlerini bilirdik ama Nevruz'u bilmezdik ya da bunların Nevruz'la da e, özdeşleştiğini bilmezdik. Sonradan öğrendik ki ya da öyle enjekte edildi ki tırnak içinde söyleyelim. Nevruz Türk dünyası için önemli bir e, günmüş. Sadece Türk dünyası için de değil, Doğu toplumları için e, önemli bir günmüş. Yani Afganistan için, İran'da da benzer kutlamalar var. Hatta dün ajanslardan geçen bir e, haberdi. İran yeni yıla e, dün girdi. Hicri Şemsi takvime göre bin üç yüz doksan bir yılı başlamış İran'da dün.
Ne anlamalı Nevruz denince? Yani dünya toplumları için ne anlama geliyor? Bir Türk kökenli bir kavramdan, olgudan mı söz ediyoruz? Pers kökenli bir kavramdan mı söz ediyoruz? Neler söyleyeceksiniz? Bu noktadan başlayalım.
Ee, Nevruz adından da anlaşıldığı gibi yani Farsça bir sözcük ve dolayısıyla aslında e, bu e, Ön Asya ya da Orta Asya coğrafyasında en etkili kültür olan İran kültürünün bir parçası. İran e, bildiğiniz gibi e, yani ilk çağlardan bu yana önemli uygarlıklar e, oluşturmuş ve e, o coğrafyaya kültürel olarak çok büyük etkisi olan bir toplum, bir ülke. E, tabii bunlara Türklerin de katkısı var. Yani e, Karahanlılardan itibaren Gazneli ve Selçuklular, özellikle Selçuklular dönemindeki e, bu katkılar. Çünkü e, İranlılar aslında bu özellikle Selçuklu e, devletini bir İran devleti olarak algılıyorlar. E, dolayısıyla aslında Nevruz dediğimiz şey e, yine Selçuklu döneminde e, bu Nizamülmülk döneminde vezir, ünlü vezir, onun döneminde or, yani e, bir takvim hazırlanıyor ki bu takvim hazırlayanlar başında Ömer Hayyam, ünlü yani şair olarak bildiğimiz kişi, aslında Celali takvim dediğimiz bir takvim hazırlanıyor ve o takvimin başlangıcı e, Nevruz dediğimiz bu yirmi bir Mart, yani gün dönümü.
Evet.
Aslında bizim e, coğrafya olarak baktığımızda e, tam geceyle gündüzün bir olduğu, güneş ışınlarının e, işte ekvatora dik geldiği bir dönem.
Eşit. Aha. Evet.
Ama tabii e, o kültür İran'ın etkisinde olan coğrafya. Mesela Orta Asya'daki Türk dünyası tamamıyla e, İran'ın bu kültüründen etkilenmiş ve her kültür, işte Türkler ayrı etkilenmiş, Kürtler ayrı, Afganlar ayrı ve kendilerinde bu bayramı içleş, içselleştirerek kendi kültürlerinde bir e, mesela destanlar ya da hikayeler uydurarak onların kendi kültürünün bir parçası olduğunu e, benimseyerek o günü kutlar olmuşlardır.
Evet. Yani e, aslında Doğu dünyasının bir bayramı diyebiliriz bu durumda. E, ancak Batı toplumlarında da yani bir baharı karşılama söz konusu. Batı toplumlarında böyle bir gelenek pek tanık olmuyoruz.
Şimdi aslında hani baştan söylerken hani Türk dünyası için bilinmez değil, aslında Anadolu dünyası için pek bilinmez. Ama Türk dünyası yani e, tabii Türkiye Cumhuriyetler için bugün bile şu anda geçmişte de en büyük bayram Nevruz Bayramı.
Türkiye Cumhuriyetler dediğimiz bölge. Evet.
E, bizim buradaki sorun şu, aslında siyasi bir olay. E, Osmanlı Devleti işte Anadolu'da bir devlet kurulunca Anadolu'nun kültürü etkisi altına giriyor. Yani ve Anadolu'da Roma, Helen, Bitinya bu bölgedeki kültürlerde baharı kutlamak için başka günler, özellikle altı Mayıs'ta
Hıdrellez.
Hıdrellez gibi.
Hıdrellez dediğimiz günlerde çeşitli etkinlikleri var.
Evet.
Yani Anadolu'ya gelen insanlar daha çok bu kültür, bu şeyi benimsemiş.
Hı hı.
Ee, orada yani Orta Asya'da kalanlar İran kültürü etkisi altında Bahar Bayramı'nı e, şeyde kutlamaya devam etmişler. E, yirmi bir Mart'ta e, Nevruz, Nevruz olan.
Mayıs'ta. Mart, orada kalanlar. Evet.
Aslında yani Türklerin e, kültürel olarak ikiye ayrıldığı, bu konuda ikiye ayrıldığı söyleniyor. Hatta Anadolu'daki e, Türkler de ikiye ayrılıyor. Çünkü e, sonraki dönemde aslında siyasi bir şey oluyor. Çünkü İran'la Osmanlı Devleti siyasi olarak çatışınca e, onun kültürünü reddetme gibi bir anlayış oluyor. Ve e, İran daha sonraki dönemde İslamiyet'le birlikte e, bu şeyi, bu bayramı biraz daha farklı renklere koyarak, tıpkı Hristiyanlarda olduğu gibi, yani yılbaşını aslında Hazreti İsa'nın doğumu değil ama ona onu e, sıfır olarak kabul edip, işte şeyde de e, e, İranlılar ve Şiiler, Aleviler e, bu yirmi bir Mart tarihinde Hazreti, e, şeyin Hazreti Ali'nin doğum günü olduğu için bir de bu açıdan, yani e, Alevilik açısından ya da Şiilik açısından da e, ayrı özel bir gün olarak kabul edilip, dolayısıyla Anadolu'daki bu e, Alevi Bektaşi grupları da e, yani Hıdrellez'e karşın bu e, yirmi bir Mart'taki Nevruz'u kutladıklarını biliyoruz.
Evet. Peki biraz e, da gelenek olarak yörelerde ne yapılıyor? Şimdi Mersin Silifke bölgesinde e, Nevruz Mart ipliği adıyla biliniyormuş ve ağaçlara bez bağlanıp yaylalara çıkılıyormuş. Gaziantep ve çevresinde yirmi iki Mart gününe Sultan Navruz adı veriliyormuş. Malatya'nın bazı köylerinde halk Nevruz'u Kış Bitti Bayramı olarak e, kutluyormuş. Giresun'da Mart Bozumu adıyla e, kutlanıyormuş ve çevredeki akarsulardan su getirilip hayvanların üzerine serpiliyormuş. Edirne'de eski asırlar yakılıp Mart içeri pire dışarı diyerek üzerinden atlanıyormuş. Ancak Bursa'da e, sanıyorum ki böyle bir gelenek yok.
Evet, yani e, Batı Anadolu'da ve Bursa'da e, halkın e, Bahar Bayramı olarak kutladığı bayram Hıdrellez Bayramı ve Nevruz'da e, hemen hemen hiç etkinlik yapmıyor. Sadece bazı Alevi köylerinde çok zayıf e, etkinlikler var. Mesela Şehitler Köyü'nde yirmi bir Mart'ta e, Hazreti Ali'nin doğum günü e, olarak görmeleri nedeniyle e, bir takım ritüeller yapılıyor Alevi köylerinde.
Hı hı.
O da o Şiin,
Şehitler Köyü'nü isterseniz açalım biraz. Yani bölge olarak da söyleyelim bilmeyenler için.
evet, Şehitler Köyü e, İnegöl'le Bursa arasında e, aslında kahramanlığıyla ünlü, Kurtuluş Savaşı'mızda e, en çok direnen ve en çok şehit veren köylerimizden biri ve e, Alevi Bektaşi e, bir köyümüzdür. Halihazırda orada işte Hasan Dede adında bir dedeleri var ve onun e, işte dedeler adına sürekli ayin yapıp ve bu kültürü devam ettiren e, birçok köy var ama e, bunu en canlı olarak devam ettiren bu kültürü e, Şehitler Köyü'dür.
Evet. Hı hı.
Bu köyde bu kültürün devam ettiğini biliyoruz.
Ama e, dağ yöresi için örneğin bunu söyleyemiyoruz. Yani Nevruz'da özel bir e, kutlama
Yani ne dağ yöresi ne Bursa'daki köylerinde herhangi bir e, köyde, yani bizim yaşadığımız jenerasyonda da şimdi bizim için en büyük e, çocukluk, gençlik yıllarımızda en önemli bayram e, Hıdrellez'di.
diğer.
Yani e, aşklar Hıdrellez'de başlardı. Yani böyle <laughs> baharın e, olduğu dönemde ve köylerde gariptir. E, köylerde şey e, anneler babalar çok tutucu olsalar bile kızlarını bırakır baharda. Yani çocuklarla gez, yani aynı ortamda karşılıklı, hani beraber atışmasalar da işte birbirlerine mani atarlar ve anne babalar da o ne şeyde Hıdrellez'de hoşgörülü davranır.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında ilk aşklar, ilk bu aşkın meyveleri Hıdrellez'de başlar.
Evet.
Ama e, Mart ayında bu bölgede, Bursa bölgesinde böyle bir e, kültürel bir hem halkın hem de resmi olarak bir tören yapılmıyor.
Hı hı. Evet. O zaman biraz e, bu Bursa'nın Nevruz'u diyelim, Hıdrellez e, için konuştuğumuzda Bursa'da tabii geçmişe e, dönük olarak soralım. Neler yapılırdı? Yani şimdi Nevruz'da işte ateş yakılıyor, üzerinden atlanıyor, yumurta tokuşturuluyor.
Aslında e, şey kültürler etkileşmiş.
Hı hı.
Mesela e, Hıdrellez'de ateş yakılıp üzerinden atlanma Nevruz, yani aslında İran etkisinden, yani e, o ateşin kutsallığıyla ateşin üzerinden atladığınız zaman günahlarından arınmış oluyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla o aslında e, İran e, kültürünün çok önemli, belirgin bir özelliği. E, bu aslında Anadolu'da olmayan, eskiden olmayan bir anlayış ama e, Türkler Orta Asya'dan gelirken İranlardan da etkilenerek bir kısım kültürü İranlardan ve daha sonra Anadolu'daki kültürü de kaynaştırmışlar. Aslında özgün bir kültür oluşturmuşlar.
Hı hı.
Yani e, bir taraftan şamanist gelenekleri sürdürürken bir taraftan İran, İslam etkisiyle Anadolu'ya geliyor. Anadolu'da da burada bir Hristiyan kültürü var. Bir binlerce yıllık bir pagan, daha önceki pagan kültürü var. Bütün bunlardan etkilenmiş ama onları hepsini karıştırarak özgün, farklı bir kültür oluşturmuş. Yani bizim mesela Hıdrellezimiz başka yörelerdeki ya da başka Avrupa'daki ya da başka kültür, Yunanistan'daki bu kültüre benzemiyor.
Hı hı.
Yani Anadolu'ya özgü, yani Anadolu Türk'üne özgü bir farklı bir bahar bayramı ritüeli var.
Evet.
Ve çok fazla e, batı inanç var. Yani örneğin e, sabahları erken kaldık, e, kalkılır, çimenlere, e, çimenlerin üzerinde yuvarlanır. Aslında mesela bu kültür şeyde de var.
Nevruz'da da var. Yani bunu annem falan yapardı. Biz, bizi de yuvarlardı. Yani çimenlerin üzerinde, yeşilin üzerinde.
Hı hı.
E, bu o bereket getireceğine e, inanılırdı. Ve yine köylerde e, dede törenleri vardır.
Evet.
Dede bir köyün ruhudur. Yani her şey dede için yapılır. Yani mesela işte hasat yapılacak, dedeye dua edilir. Hasat sonunda dedeye şükran e, şükran borcu olmak üzere yemek, aş verilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu baharda yapılan törenler hep Hıdrellez'e denk getirilir. Dolayısıyla aslında e, yani aslında şamanist bir kültürden gelen bir dede kültürü.
Hı hı.
Ama bu kültür e, buradaki yerli Rum kültürle e, etkileşme içine girmiş. Farklı bir e, şey çıkmış, ritüel çıkmış. E, bunun dışında mesela işte özellikle son zamanlarda mortofol denilen böyle özellikle genç kızlar çok uygular. E, bir takım özel eşyaların yüzüklerini bir şeyin içine bağlar.
Hı hı.
E, küpün içine koyar. E, küpün içinde su vardır.
Gömer.
O e, bir gül dalın, e, gül e, gül ağacının dibine gömülür.
Dibine.
Sabahleyin bir e, ufak masum bir çocuk tarafından, bu ki bu ritüel, o masum çocuk ritüeli çok hem eski kültürde yani Roma, Bizans hem de İslam kültüründe çok yaygındır. O açar şeyi, e, o mortofolu.
Hı hı.
Ondan sonra e, bir obje çıkarılır. O obje kiminse e, mani okulur, niyetler söylenir ve e, bu e, Hıdrellez'in en e, belirgin ve en önemli e, şeyi, ritüeli.
Ritüeli. Evet. Ee, peki şimdi e, aslında Nevruz'la ilgili son sorum olsun. Ee, biraz da çünkü Çanakkale'yi ağırlıklı konuşmak istiyorum sizinle. Ee, şöyle düşünüyorum ben, bilmiyorum yanlış mı? Ee, şimdi Nevruz'u Türkiye'ye Kürtler e, hatırlattı. Bu sorun e, siyasallaştıkça Nevruz önüm, önce bir sorun e, olarak göründü. Ardından da bir bayram olarak önümüze kondu. Siz tarihçi kimliğinizle baktığınız zaman e, Nevruz'da da bir resmi e, tarih mi oluşturulmaya çalışılıyor gibi bir soru geliyor benim aklıma. Çünkü örneğin e, Bursa'da yaşıyoruz. Bursa'ya baktığımız zaman şimdi bütün Türkiye'de resmi olarak kutlanıyor bir, bir şekilde. E, Bursa'da da yanılmıyorsam iki bin beş yılından bu yana e, bir platform e, valilikle birlikte bu kutlamayı yapıyor. Yıllar önce bir sorunken e, şimdi önümüzde bayram olarak duruyor Nevruz.
Şimdi e, aslında tabii bu bayram e, Orta Asya'daki Türklerin e, olduğu kadar ama Anadolu'da da yaşayan Alevi Bektaşi kesimin, azımsanmayacak kesimin de bayramıydı. Ama bu e, sessiz sedasız kutlanan bir bayramdı. Bu anlamda aslında tabii devlet bunu o tarihte bunu e, bayram olarak kutlarken Orta Asya'daki Türk dünyası için düşündü. Oysa bana göre e, tam tersi Anadolu'daki e, bu Alevi Bektaşilerin kutladığı bayramı da biz bayram yapıyoruz, bu amaçla bir bayram yapıyoruz e, demiş olsalardı daha anlamlı olurdu. Hani Batı'da kutlanmıyor ama özellikle e, Alevi Bektaşi kesimlerde e, kutlanan bir bayram olması nedeniyle onların da o kültürün de bir parçası olan bir e, şeyi e, bir bayram olarak kabul etmek daha anlamlı olurdu. E, bu açıdan baktığımızda aslında e, şöyle Atatürk döneminde de e, Nevruz kutlanıyor. Ama hı hı. şimdi Nevruz Tanzimat sonrasında bizde e, es, eskiden Hicri takvim kullanılıyordu. Sonra Tanzimat sonrasında Rumi takvim kullanılmaya başladı. Rumi evet. takvimin başlangıcı da Mart ayıdır. Yani Nevruz'dadır. Ve e, daha önceden de ordular hep Nevruz'da orta, şeye çıkar. Yani Nevruz bu anlamda önemli. Ve e, şeye kadar da on beşinci yüzyıla kadar da bizim kültürümüzde Nevruz önemlidir. Yani edebiyatımızda önemli. Nevruziyeler yazılır. Nevruz kültürü önemlidir. İşte ne zaman İran'la olan çatışmalar olunca e, aslında Nevruz unutturuldu. Aslında evet. Kuruluş döneminde devletin, Osmanlı Devleti'nde de aslında Nevruz önemli bir değerdi. Hı hı. Ve özellikle sarayda da kutlanan bir şeydi bu. Ve bunun sarayda da kutlandığına dair bilgiler var. Aslında e, tabii bu bayramın yeniden bayram olması, resmi bayram olması bana göre